İlk başta görmüş olduğunuz bu tüm malzemelerimizi tanıyalım. Daha sonra uygulamamızı yaparız. Bir adet tahta parçasına ihtiyacımız var. Bunun kalınlığı veya uzunluğu pek önemli değil. Sizler istediğiniz uzunlukta tahta parçası kullanabilirsiniz. Bir adet 1,5 voltluk pile ihtiyacımız var. Bir adet klemense ihtiyacımız var. Bir adet çivi. Bir adet krokodil yani timsah ağıza ihtiyacımız var. Biraz kabloya ihtiyacımız var. Bu kablolar çok damarlıdır ve bulabildiğiniz kadar kalın kablo bulmaya çalışın. Bir adet pense. Bir adet tornavidaya ihtiyacımız var. Güç kaynağı olarak 12 voltluk bir güç kaynağı tercih edin. Ben şarjlı matkabımın aküsünü bir çiftte eldiven kullanacağız. İlk yapacağım işlem bu pillerimin iç kısımlarını sökmek olacaktır. Bu işlemde şu pilimizin birleşim noktası var. Şurası. Önce bu yan keski yardımı ile birleşim noktasından bu sacı ayıralım. Bu şekilde. Şimdi bunu da sacını ayırayım. Pillerimizin saclarını ayırdık. Şimdi şu üstte metal bir kısım var. Bunu şöyle yan keski yardımı ile çıkartalım. Bize lazım olan kısım şu kömür kısımdır. Ondan önce şurada bir plastik kısım daha var. Bunu da yan keskimiz yardımı ile kesip çıkartalım. Çıkarttık. Şimdi pense veya karga burun yardımı ile bu ortadaki kömür kısmı tutalım ve çevirerek yavaşça çekelim dışarı doğru. Bir anda çekmeyin, kırılabilir. Bu şekilde bunu çıkarttım. Şimdiki işlemim bu tahta parçamın orta kısmına şu çiviyi çakacağım. Çakabilmem için çekice ihtiyacım var. Evet, çivimi çaktım. Biraz eğri oldu ama sorun değil. Şimdi bu çivimi şu kısımdan bir şeyle keseceğim. Evet, pense yardımıyla burayı koparttım çivimin kafasını. Şimdi klemensimin içini söküyorum. Şöyle vidasını hemen gevşeteyim hızlıca. Evet, iç kısmı şu şekilde düştü. Ve hemen kablomu alıyorum. Bu kablomu çivimin üzerine sarıyorum öncelikle.
Daha sonra bu sökmüş olduğum klemensi şöyle takıyorum çivimin üzerine ve vidamı sıkıyorum. Şimdi pilimin ucundan sökmüş olduğumu orta kısmı alıyorum. Bunu da klemensimin diğer ucuna takıyorum ve klemensimin diğer vidasını da sıkıştırıyorum. Burada çok sıkmayalım ki bu pilimizin orta kısmı zarar görebilir. Çünkü çok hassastır. Şimdi elektrik bandımı alıyorum. Hemen kablomun şöyle 1-2 yerine elektrik bandı atacağım ki kablomu elime karışmasın kablom. Şöyle bir tane de şuraya atsam yeterli olacaktır. Şöyle 2. Evet. Şimdi krokodilimi elime alıyorum. Şu arka kısmında zaten krokodilin takılacak yeri var. Oraya hemen kablomu takıyorum şöyle. Ve bunu pense yardımıyla sıkıştıracağım. Bir de buradan sıkıştırayım penseyle. Evet, krokodilimi de oluşturdum. Şunu diğer taraftan takayım. Kadar getirdim. Bunu da krokodilimin üzerine takıyorum. Evet, krokodil kablomu da oluşturdum. Kaynak makinemin ucunu da oluşturdum. Şimdi de geçeyim test aşamasına. İlk başta enerji girişlerimizi bağlayalım. Zaten enerji girişimiz de çok basit. Bu benim kaynak makinemin ucunu götürüyorum. Pilimin üzerinden artı hattına. Bu hat benim artım. Bağlıyorum. Bu diğer krokodil bağlamış olduğum kabloyu da eksi hattına bağlıyorum. Şimdi kaynak işlemimize geçelim. Evet, şimdi bu eksi kısmımızı şöyle kaynak yapacağımız yere tutturuyoruz. Daha sonra kaynak yapacağımız ucu hafifçe değdirmemiz yeterli. İlk başta bayağı bir duman çıkacaktır. Bu sebeple evin içerisinde yapmayınız.